Gönülleri birleşenler, selam sizlere. Uzaklarda dertleşenler, selam sizlere. Kardeş yahut arkadaştır diye evleri, ocakları dağıtılan ülkü devleri, selam size. Selam size, üstünüzde bütün bakışlar bir gün olur, tarih sizi elbet alkışlar. Siyasetçiler, olsalar da olur, olmasa da olur siyasetçiler. Çok zengin bir adam, jet sosyete, bir doğum gününde evde parti veriyor. Arkadaşlarını çağırmış ama herkes sosyeteye mensup. Adamın bir garip alışkanlığı var. Evinin önünde, malikanede çok büyük bir havuz, havuzda timsah beslemeyi seviyor. Böyle bir alışkanlığı, zevki var. Belli bir saati geçtikten sonra kadehini kaldırıp demiş ki dostlar, karşı taraftan havuza atlayıp buraya kadar gelene bir milyon dolar. Havuz timsah dolu, kimse atlamıyor. iki milyon, üç milyon kimse atlamıyor. Diyor ki on milyon dolar. Üzerinde gece elbisesi bulunan bir hanımefendi havuza atlıyor. Ah kadın öldü falan derken millet, kadıncağız karşıya geçiyor. Üst baş sırılsıklam, kendini dışarı zor atmış. Adam çek defterini çıkarmış, hanımefendi demiş, bu kadar centilmen beyefendi arasında en cesur siz çıktınız. Sizi tebrik ediyorum, buyurun on milyon dolar. Çeki elinin tersiyle itmiş. Geriye dönüp kim itti lan beni buraya demiş. Şimdi benim durumum biraz böyle. Biz Türkçüler öncelikle üç Mayıs'ı üç Mayıs yapan, Türkçülük ruhunu, Türkçülük ocağını ateşleyen, emek veren, mücadele eden, bu uğurda çile çeken, bütün geçmişimizi sevgiyle, saygıyla yad ediyorum. Onların izinden bugün buraya gelen herkesi, emek veren, bu organizasyona çalışan, destek olan, katılarak burada olan, gönlü bizimle olan bütün kardeşlerimizi, bütün Türk dünyasını üç Mayıs Türkçüler Günümüz kutlu olsun diyorum. üç Mayıs ruhu daim olsun, yaşasın diyorum. Şimdi teşekkür ederim.
Türkçülük dediğimiz zaman kavramlar kargaşası, her şey birbirine girmiş, kafalar karışık. Bu birilerinin işine de geliyor ama ben bizim bu kavramları, tanımları öncelikle bir yerli yerine oturtmamamız, konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Bizim arkadaşlarımızın büyük çoğunluğu Türkçü edebiyat yaparlar. Türkçü edebiyat. Ama konuştukları konular siyasidir. Siyasetçileri beğenmezler, hepsi siyaset üstüdür, siyasetçiler tukakadır. Benim gibi on dört yaşından itibaren Atsız'ın ve Bozkurt'un peşinde gidenler de dahil olmak üzere hiçbirimizi beğenmezler. Haklılardır, itiraz etmiyorum. Bu sadece bir tespit. Bizim arkadaşlarımızın başka bir grubu da Türkçü felsefeyle uğraşırlar. Yani Türkçülüğün felsefesini yaparlar ki yapılmalıdır. Ama konuştukları konular yine siyasidir. Fakat bu arkadaşlarımız da siyasetçileri beğenmezler. Onlara da saygı duyuyorum. Türkçülüğün ve Türk milliyetçiliğinin tarihiyle uğraşan, tarihçilik yapan bir kesimimiz de vardır. Onlar da bizleri beğenmezler, onları da saygıyla karşılıyorum, onları da anlıyorum. Biraz önce hocamız, bir kardeşimiz ekonomik veriler üzerinden bize dünyadaki üretimi, tüketimi, e, milli gelirlerden dengelenen yaşam tarzımızı, yani ekonominin dünya yönetimine, üretimin siyasete etkisini ve savaşları bağlayarak anlattı. Evet, Türkçe ekonomiye de ihtiyacımız var. Ama onlar da ekonomisttir. Yine Türkçü siyaset olmamalıdır. Sevgili kardeşlerim, Türkçülük siyasi bir görüştür. Türkçülük, Türk milliyetçiliğinin özel adıdır. Arap milliyetçisine Arapçı, Rus milliyetçisine Rusçu, Alman milliyetçisine Almancı, Türk milliyetçisine Türkçü denilir. Milliyetçilik tıpkı diğer siyasi görüşler gibi devleti ve ulaşabildiği diğer alanları yönetebilmek amacıyla oluşmuş, ortaya çıkmış siyasi fikirlerden biridir. Türkçü siyaset yapmamalı mı? Hayır, yapmalıyız. Milliyetçilik siyasi bir görüştür. Türkçü siyaset de yapmalıdır. Devleti de Türkçüler yönetmelidir. Siyaset yapmadan devleti nasıl yöneteceksiniz? Tarihi süreç içinde insanlık oluştuğundan milletler, devletler ortaya çıkmaya başladığı tarihten itibaren insanoğlu üç değişik şekilde egemenliğin kullanılmasında, egemenliğin kaynağını oluştururken üç yol bulabilmiş. Bunlardan bir tanesi Monarşi, yani tek adama dayalı, bu aileye dayalı olabilir. Bir hanedan denilebilir. Tek adam diktatörlüğü olabilir. Yani tek kişinin yönetimine dayalı bir yönetim şekli. Egemenliği o bir kişi kullanacak. Ona monarşi diyoruz. Dünyada ilk ortaya çıkan yönetim şekli. Daha sonra birileri ortaya çıkmaya başlayıp demiş ki beni Tanrı gönderdi. Dünyanın değişik coğrafyalarında. Ben şunu temsil ediyorum. Ben Tanrı tarafından kutsandım, görevlendirildim. Din esası üzerinden devletleri yönetmişler. Yani egemenliği kullanmışlar. Bu da ikinci aşama. Üçüncü aşamada da insanlık egemenlik milletindir. Egemenliği millet kullanmalıdır diye üçüncü görüşü ortaya koymuşlar. İşte milliyetçiliğin tanımı burada devreye giriyor. Hanedan, monarşi, devleti bir kişi bir aile yönetsin anlayışı. Teoloji, devlet din esaslı olsun, din adamları, bir cemaat, bir tarikat, bir şey, neyse adı, haham, papaz devleti yönetsin. Üçüncüsünde de millet yönetsin. Milliyetçilik nedir? Milliyetçilik, milletin egemenliğini istemektir. Milliyetçilik, milleti adına egemenlik talebinde bulunmaktır. Şimdi bir milliyetçiye Türkiye'de Türkçü diyoruz. Türk milliyetçisi Türkçüdür. Türkçüler devleti yönetmelidir. Irkçılık mı yapıyorsunuz? Irk ile, rasizm ile nation, milliyet birbirinden farklı şeylerdir. Irkçılık öteki ırklara, öteki milletlere yaşam hakkı tanımamaktır. Milliyetçilik milliyetlere saygı duymaktır. Biz Türk'üz ve Türk milliyetçisiyiz. Irkçı mısınız? Kendi adıma cevap veriyorum, ben değilim. Neden? Irk bütün canlılarda var. İnsanda da var, bitkide de var, hayvanda da var. Ben ırkçı değilim, ben Türkçüyüm. Türkçü sadece Türk'te var. Edebiyatımızı, sanatımızı yapacağız. Felsefemizi yapacağız. Ama bu devlet bizim. Bu devleti biz kurduk. Burası tarihteki diğer devletlerimizden, diğer Türk devletlerinden farklı olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti herhangi bir hanedan, herhangi bir bey, herhangi bir aile, herhangi bir cemaat, tarikat tarafından değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bizzat Türk milleti tarafından kurulmuş. Egemenliği ve sahipliği Türk milletine ait olan bir devlettir. Bu devlet için ben can verdim, bu devleti de o yüzden ben yöneteceğim. Bu vatan için ben can vereceğim, Ama cemaatçilerin, tarikatçıların bebeleri yönetecek. Yok öyle Türk milliyetçiliği. Ölmeye gelince Şırnak'ta, Hakkari'de, Cizre'de, Elbap'ta, Diyarbakır'da, Sur'da, Hendekler'de ben öleceğim. Devletin rantını yemeye gelince, devleti yönetmeye gelince cemaatçilerin, tarikatçıların bebeleri yönetecek. Niye sen Türk milliyetçisin? Yok öyle Türk milliyetçiliği. Bu vatan için biz mücadele edeceğiz, biz can vereceğiz ama bu devleti de biz yöneteceğiz. Hazırlıklarımızı buna göre yapacağız. Peki, şimdi hocamın söylediğine geleceğim. Ekonomik özgürlüğü olmayanların fikir özgürlüğü olmaz. Ekonomik özgürlüğünüz yoksa fikir özgürlüğünüz olamaz. Ekonomik özgürlüğünüzün olabilmesi için de birinci temel üretmektir. Üretmezseniz tükenirsiniz. Dünyanın değişmez kanunudur bu. Üretmeyen tükenir. Peki ürettiğinden fazlasını tüketen ne olur? Ürettiğinden fazla tüketen borç alır. Peki devlet yönetiminde borç alırsanız ne olur? Borç alan emir alır. O yüzden üretim, üretim, üretim. Tarım ve imalat sektörü başta olmak üzere. Turizmi ve yazılımı hemen arkasından gelmek üzere. Üreten kesimi önceleyen, üretimi arttıran, üretime dayalı. Birlikte üretim, adil paylaşım esasında bir ekonomik düzen inşa edeceğiz. Bunu yeniden mi yapacağız? Hayır, yapılmışı var. Başbuğ Atatürk bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkıp yirmi üçte devleti ilan ettikten sonra, büyük zaferden sonra bunların hem teorisini hem pratiğini bize göstermiştir. Bize düşen ne? Başbuğ'un gitmesinden sonra bin dokuz yüz otuz dokuzda eylemlerimiz, devrimlerimiz, çalışmalarımız yarım kaldı. Sonradan da bunu götürebilecek kadroları yetiştiremedik, yetişenleri de göreve getiremedik, yetkilendiremedik. Şimdi yapmamız gereken bin dokuz yüz otuz dokuzda yarım kalanları tamamlamak için günün bilgisiyle ve teknolojisiyle de bunu harmanlayarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuruluş ayarlarına çekmek, birlikte üretmek, adil paylaşmak. Bunu hiçbirimizin tek başına yapma imkanı yok. O yüzden Türkçü sanatımızı, Türkçe edebiyatımızı, Türkçü felsefemizi, Türkçe ekonomimizi de yapacağız. Türkçü siyaseti de yapacağız. Buna uygun kadroları getireceğiz. Kendi aramızda iç rekabetlerimiz, tartışmalarımız olabilir. Bunlar siyasi ve şahsi olabilir. Milli olmamalıdır. Yani vatan pahasına siyaset olmamalıdır. Söz konusu vatan olunca birleşebilmeliyiz, kucaklaşabilmeliyiz. Bunun yollarında hep beraber olacağız. Şu an sizler gibi ben de bugün kendimi çok şanslı hissediyorum. Az önce sohbetlerini dinlediğiniz Sayın Ahmet Bican Ercilasun hocamız.
Size neleri anlattı? Ee, bir ara kafamı çevirdim, etrafa baktım. Atsız Bey'i anlatırken, kırk dört mücadelesini anlatırken, şahitliklerini anlatırken e, mahalle deyimiyle ağzınızın suları aktı, kıskandınız. Ya biz de görseydik falan diye. Ama çok şanslısınız, ben onu söyleyeyim size. Ahmet Bican Hocam kendi yaşadığı dönemde yaşayan en büyük Türklere şahitlik etti. Kendi yaşadığı dönemde. Onları gördü. Atatürk'ü gördünüz mü hocam? Çünkü doğum tarihiniz yetmedi. Çocuklar Atsız'ı görmediler. Neden? Çünkü doğum tarihleri yetmedi. Ama çok şanslısınız. Yaşayan en büyük Türk'le, tevazu değil, iltifat değil. Yaşayan en büyük Türk'le aynı salondasınız ve onu dinlediniz bir an önce. Ahmet Bican, siz de şu anda bir tarihe şahitlik ediyorsunuz. Yeni destanları sizler yazacaksınız. Bu mahalle bizim. Biz bu mahallenin çocuklarıyız. Atam Oğuz Kağan'dan, Bilge Kağan'dan, Atilla'dan, Alparslan'dan, Fatih'ten ve Başbuğ Mustafa Kemal'den aldığımız emanetler bu mahallenin emanetleri. Siz bu mahallenin çocuklarısınız. Bu emanetlere siz sahip çıkacaksınız. Bir sonraki nesle de sizler aktaracaksınız. Bu inançla üç Mayıs Türkçüler Gününüz tekrar şad olsun, kutlu olsun. Bize ses veren, gönül veren bütün Türk dünyasına selam olsun. Yaşasın Türk milleti, yaşasın Türk devleti, ne mutlu Türk'üm diyene. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.